Programcı abi yapar size özel program, muhasebe programı, barkod programı, e-fatura müstahsil programı, cep telefonu programı fark etmez. S M S programı, cari stok banka, taksit programı hiç fark etmez. Programcı abi.
Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Altın Üç Yazılım'ın müstahsil bölümünde borsa listesini bugün sizlere anlatmak istiyorum. Borsa listemizde örneğin iki bin yirmi iki Ocak ayını ekrana diyelim. Müstahsil makbuzları kesildikçe kesilen total rakam üzerinden müstahsilin yüzde iki Bağkur kesintisi, Bağkur primi otomatik olarak programımız hesaplar. Programımız yüzde yüz ticaret borsası ile uyumludur. Bu müstahsil makbuzları kesildikten sonra programımızın yaptığı listeyi borsa listesi e-mail ayarlarını bir defa yaparız. Burada sizin e-mail adresiniz, e-mailin konusu borsa listesi, gidecek yer Gönen Ticaret Odası, alacak mail. Yani ticaret borsasının buraya mailini yazarız. Biz size videomuzda göstermek amaçlı kendi e-mailimizi yazdık. Bu bilgileri kaydettikten sonra yanlış bir şey varsa home düzenle ile düzenleyebiliriz veya silebiliriz. Bilgilerimizi girdik, kapatalım. E-mail ayarlarımız olduktan sonra bu listeyi, borsa listesini direkt e-mail gönder dediğimizde borsa listesi e-mail olarak başarılı şekilde gönderilmiştir dedi. E-mailimize bakalım, kontrol edelim. Ticaret borsası listesi ticaret borsasına ulaşmış vaziyette. Bu listeyi bilgisayarlarına aktarıp müstahsilin yüzde iki Bağkur kesintisini otomatik olarak işlemiş olacaklar. Ansys Entegrenet programı ile ticaret borsası listesi bu kadar kolay. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.